Evet arkadaşlar, ben sol tarafını ördüm. Şimdi sağ tarafını birlikte örüyoruz. dört numara böyle misinalı bir şiş tercih ettim ama illa misinalı olmasına gerek yok. Normal düz şişle de yapabilirsiniz. Aynı şekilde şöyle bir tane koton ipim var. Şimdi örgüme başlıyorum. Öncelikle şöyle şu da kenarda kalsın. Şöyle şuradan başlıyoruz. Öncelikle şişime beş tane ilmek atıyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört ve beş. İlk sıramı normal haroşa örüyorum. Ben haroşayı önden alarak yapıyorum. Bakın şöyle önden aldım ve ördüm. Örgülerimizde son ilmeklerini örmüyoruz ki kenarlarımız düzgün gözüksün. Bunu da örerken söylemiş olayım. üç, dört ve hemen aldım. Şöyle bakın, son ilmeği örmedim. Arkaya geçiyoruz. Şimdi burada hemen arttırmalarımıza başlayacağız. Şu iki kenarlardan birer ilmek bırakarak sürekli arttırıyor olacağız. Yani bir tane normal yine haroşamı örüyorum. Ördüm. Ben arttırmalarımı da şu şekilde yapıyorum. Şöyle ipi döndürdüm. Şişime taktım. Son bir ilmek kala yine döndürüyorum. Şöyle yani ilmek ekledim ve son ilmeğimi ipime, şişime aldım. Toplam yedi ilmeğim oldu. Şimdi bir sıra normal örüp diğer sırada arttırma işlemimizi yapacağız sürekli. Şimdi burada artık e, bu yalancı Selanik modeline geçeceğiz. Hemen normal bir düz aldım. İpimi arkaya alıyorum. Normal ilk sırayı ben lastik örerek başlıyorum. Yani bir düz bir ters olarak. Şöyle arkadan düz ördüm.
Evet. Şimdi hem arttırma yapacağım hem de artık modelimi kurmaya başlayacağım. Yani daha belirgin olacak. Normal. Bakın normalde bu arkada ters denk geliyor ama ben düzle başlıyorum çünkü arttırma yapacağım. Düz dediğim önden. Haroşo modeli. Aldım. Hemen bir tane arttırmamı yapıyorum. Düz görüneni düz, ters görüneni ters yapıyoruz ama evet bakın şimdi ters görünenlerin normalde şöyle alıyorum ya. Şimdi burada bu yuvarlağın içine batıyorum. Ön sırada da arka sırada da aynı işlemi yapıyorum. Ben e, Selanik modelimi böyle yapıyorum. Farklı modellerde yapmak isteyenler de vardır ve olacaktır muhtemelen. Yine son sıramda arttırmamı yaptım. İlmeğimi aldım. Şimdi bu yüzüme geçtim. Misinalı olunca da böyle dönüyor arkadaşlar. Bir de video çekmek tahmin edersiniz ki biraz zor. Bu şimdi arttırma yapmadığım sıra dokuz, dokuz oldu ilmeğim. Bu sırayı da size göstereyim. Bakın burası ters ya. Şimdi ters başlıyorum. Ters dediğim arkadan, düz model yani. Şöyle içine batıyorum. İki yüzde de artık aynı öreceğimi söylemiştim. Bakın bundan sonra hep içine batacağım. Her iki sırada bir aslında e, bizim örgümüz şu anda ikişer sıra artmış oluyor. Yani dokuz oldu. Şimdi yine arttırıyorum. on bir, on üç, on beş böyle devam ediyor. Bakın yalancı Selanik'te kendini ufaktan göstermeye başladı. otuz bir ilmek olana kadar bu şekilde örüyorum. Aynı zamanda arttırmalarımla şu aşağıdaki V'yi tamamlamış olacağım. otuz bir ilmek olana kadar örüyorum ve hemen geliyorum.
Burada arkadaşlar toplam beş tane böyle e, çizgi görene kadar, yani beş haraşo sırasını tamamlayana kadar diyelim buna. Az önce söylediğim gibi arkada önde hiçbir farklı işlem yapmadan birebir aynı örüyorum. Zaten örgüm buraya kadar iki yüzde de hep aynı şekilde, bakın burada da aynı, burada da aynı şekilde devam edeceğim. Buraları beş tane haroşa yapmayı unutmadan devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, burada bakın beş diş haroşa sırası oldu. Haroşa sırası de dediğim bir gidiyorum, iki geliyorum. Yani toplam on sıra örmüş oldum. Az önce de söylemiştim. Buraya kadar sağ ve solun başlangıç adımı aynı. Yani bu tarafı örüyor olsaydım bunu böyle tutup kullanıyor olacaktım. O yüzden ayrı ayrı anlatmaya gerek duymuyorum. Şimdi bu modelli kısma geçiyoruz ve bu sırada ilik açacağız. Bunu da sağ ya da sol istediğiniz tarafa ilik açabilirsiniz. Ben bu tarafa tercih ettim. Hem de size de göstermiş oluyorum. Burada sadece dikkat etmemiz gereken modele bu taraftan başlayarak yapıyorum. Yani nasıl? Aslında başlangıç adımı aynı gibi gözükse de. Evet. Şimdi üç tane önden alarak örüyorum. Hangi tarafı ön taraftan, yani model kurmaya başladığım için bu sağ ve sol ayrımını aldım. İpimi arkaya aldım. altı tane arkadan alarak örüyorum.
Bu altılar saç örgüsünün olduğu yer olmuş olacak. üç tane aralarda yine, yani üç, altı, üç, altı, üç, beş diye gidecek. Bunu örelim. Evet, ön pervaz kısmına geldik, yani bu kenarlık kısmına. Burada ilik açacağımı söylemiştim. Onu da göstermek istedim. bir ördüm, iki ördüm, üç şişime ipimi boş doluyorum. İkisini beraber aldım ilmeğimin ve sonuncuyu aldım. Ve arka sıraya geçiyorum. Arka sırada bakın burası, e, yani önden alarak ördüğüm için önden olarak devam ediyor. Yani bir, bakın iliğim oluşmuş oluyor böylece burada da deliğimizi yapmış olduk. beş. Burada bakın üç tane ters var. Yani arkadan üç tane. Ne görüyorsam aynı şekilde uyguluyorum. Bu sefer Selanik'teki gibi ortaya basmıyor, batmıyorum. Normal ilmeklerimi ne görüyorsam aynısını öndense önden, arkadansa arkadan şeklinde devam edip sırayı tamamlıyorum. Evet, arka yüzünü de bitirdikten sonra iki sıra örmüş olduk. Yani düz yüzünde bir gittik, arkaya ördük, iki oldu arkadaşlar. Şimdi üçüncü sırayı örerken bu burgularımızı yapmış olacağız. Onu da hemen gösteriyorum. Şimdi üç tane önden var. Bunları hemen ördük. Şu kenar kısmını yapmış olduk yani. üç tane ördük. İpimizi arkaya aldık. Bu aşamada şöyle bakın. Bu üç, altı tane ya arkadan ördüğümüz yer. Bu üç taneyi atlayıp sağ şişimi şöyle geçiriyorum. Burada biraz dikkatli olmanız gerekiyor. Şöyle bakın boşa aldım. Sökülmeden hemen soldaki şişimle şu bıraktığım ilmeklerimi hemen topluyorum ve ilmeklerimin yerlerini değiştirmiş oldum. Şöyle yerlerini değiştirmiş oldum. Bu şekilde örgümü örmeye devam ediyorum. Yine arkadan alıyorum.
Şimdi arkadaşlar bunu böyle dümdüz ördüm. Yine aralarda üç tane önden alarak ördüğüm var. Yine ikinci ve üçüncü burgumu da yapıyorum. Arka sıraya geldiğimde yine arkada ne görüyorsam düzse düz, tersse ters örerek devam ediyorum. Bunu birinci sıra olarak sayarsak sekiz sıra örüyorum aynı şekilde. Hiçbir arttırma, burma, kesme, biçme yapmadan ve tekrar sekiz sıra ördükten sonra sizle buluşuyoruz. sekiz sıra ördükten sonra bu şekilde gözüküyor. Şimdi tekrar şurada yaptığımız aynı işlemi, e, yapacağız ve buradaki ikinci burgusunu da oluşturmuş olacağız. Bunun için de şöyle başlıyorum. Yine bir tanesini de göstereyim arkadaşlar. İpimi geri aldım. Hangi yönde yaptıysanız öyle yapmanız çok önemli. Yani şu üçü önden almıştım. Arkadan almayın ki farklı bir burgu ortaya çıkmasın. Yine şöyle üçlü aldım. Sol şişimi şu bıraktığım ilmeklere takıyorum. Yaptıkça eliniz daha da pratikleşiyor. Ve sol şişe geçirdikten sonra normal düz örüyorum ve ikinci burgumu da yapmış oluyorum. Tüm sırayı yine aynı şekilde burgularımı yapıyorum. Ters yüzüne geçtiğimde, yani arka yüzüne ne görüyorsak aynen o şekilde örüyorum ve modelleme kısmında şöyle gördüğünüz gibi bitirmiş olacağız arka yüzünde ördükten sonra. Buradan sonra da normal arkadaşlar bu Selanik modeline geliyorum. Burada da yine bir düz bir ters lastik yapıp e, modelimi başlatıyorum. Ve burada da totalde şöyle birlikte sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on olmuş oldu. on tane şu dişi görene kadar da bu modelimi de örüyorum buraya kadar. Sonra şu yaka ve şuradaki bu farklı çalışmayı birlikte yapalım. Selanik örgülü kısmı da tamamlamış oldum. Bu arada arkadaşlar ben şöyle üç tane ilik açtım. Bunu da söyleyeyim. Toplamda burada yirmi tane haroşa sırası oldu ve altı, on iki ve on sekizinci sıralarda ilmek açmayı tercih ettim. Şimdi şuradaki kısmı yapacağız. Modellemeyi yapıyoruz son kez. Burada Ee, ben şöyle yaptım. Bu arada bunu isteğe bağlı. Bunu iki tanesini uzattım ama üç de uzatabilirsiniz. Burası çok boş gelecek gibi hissettim örerken. Hiç yapmadan direkt düz de yapabilirsiniz. Burası tamamen isteğe bağlı. Şimdi ben aynısını burada uyguluyorum. yedi tane önden alarak yapıyoruz. Bunu üçüncü sıramızda beş tanesini keseceğiz. O yüzden iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Burada yine altı, üç, altı devam ediyor. Burada da yine, e, bu yaka kısmına gelene kadar isterseniz düz yapın, isterseniz bu iki selaniği devam ettirin demiştim. Ben ikisini devam ettirecek şekilde yapıyorum. iki, üç, dört ve beş ördüm. İpimi arkaya aldım. Selanik'te biliyorsunuz içine batıyorduk. İkinci Selanik'imi de yaptım. Burada ikisini bir kesiyorum. bir, iki ve üçüncüyü şişime boşaldım. Arkada yine ne görüyorsam onu örüyorum. Arka yüzlerde kesme yapmıyorum. Bundan sonra yakada sürekli böyle azaltarak geleceğim. E, modelim, ha, bu arada arkayı bir öreyim. Şu koltuk altını da göstereyim. Arka yüzümü de ördüm. Tekrar düz yüzüme geldim. Şimdi söylemiştim ya, burada yedi tane başlamıştık. Burada beş tanesini keseceğiz. Ama arkadaşlar dediğim gibi siz burayı, bu payı azaltıp buraya daha fazla da verebilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış bir şey. Şimdi nasıl kesmemi yapıyorum ben? Bir kere keseceğiz. Bir daha da kesmeyeceğiz zaten. Devam edecek hep. Normal önden bir şekilde bir, ikiyi ördüm. Şöyle şişimden atlatıyorum. Bu bir oldu. iki kesiyorum. üç kesiyorum.
dört kesiyorum. Ve beşinciyi kestim. Burada tek bir tane kaldı. Bunu da örüyorum. Şimdi yine aynı, e, şurada yaptığım çalışmadaki gibi modellememe geçiyorum. Yani devamı aslında aynı. Dediğim gibi buralarda, e, sürekli üç tane ilmek bırakıp dördüncü ve beşinciyi çift alıp keserek devam ediyoruz. Arka yüzünde bir kesme işlemi yapmıyoruz. Bu modellemem bittikten sonra da burada, e, totalde on iki diş örecek şekilde tamamladığım zaman da diğer parçamı da örmüş oluyorum. Umarım açıklayıcı olmuştur. Yine takılırsanız mutlaka yorum olarak yazın bana, ben hemen cevap veriyor olacağım. Bu şekilde de yapınca bu ön diğer parçamı da bitirmiş olacağım. Evet arkadaşlar, tüm örgü işlemlerim bittikten sonra da sağ parçam böyle gözüküyor. Gördüğünüz gibi tersleri de bu şekilde. Şimdi arka yüzünü öreceğim. Arka yüzünü örerken şöyle yaptım ben. Bunu ayrı ayrı tek tek göstermek istemiyorum çünkü çok basit bir yöntem tercih ettim. Hemen şöyle size parçamı göstereyim. elli ilmekle başlayıp normal haraşo sırası devam ettim. Ee, biliyorsunuz bizim burada yakadan böyle giderken, e, şu kısımda, yani buraya kadar yirmi tane haraşo takip etmiştim. Öyle yaptım. Burayı da yine sağ ve sol kısmından beşer tane keserek kol oyuntusunda yapmış oldum. Siz isterseniz bunu böyle haraşo değil de, e, işte yalancı selanik modeli de tercih edebilirsiniz. Yine ölçerek yapmakta da fayda var diyebilirim başka bir model yapacaksanız. Burada dikkat etmeniz gereken şey, bakın şurasında şunları şöyle üst üste koyduğum zaman burada bu üçgen kısımları altta kalacak. Şöyle olmuş olacak yani. Şimdi bunları böyle buralarından, şu omuz kısımlarından ve koltuk altı kısımlarından dikeceğim. Düğmelerimi de diktikten sonra yeleğim kullanıma hazır olacak. Tüm dikişlerimi bitirip düğmelerimi ekledikten sonra da bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Ben çok memnunum sonuçtan. Umarım sizler için de yararlı bir video olmuştur. E, şunu söyleyeyim bir de. Ekstra isterseniz buraları böyle tığla üzerinden geçip daha temiz bir görüntü elde edebilirsiniz isterseniz. Ama ben tercih etmiyorum. E, böyle kullanacağım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Fikirlerinizi yorum olarak yazmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.